Bu arada arkadaşlar tabii Meral Akşener'e ciddi tepkiler var kendi partisinden. Ee, hala işte özellikle Koray Aydın mesela e, bunu Leman e, yapmış Meral Akşener'e ilişkin. Bunu da birisi yapmış, ben komik buldum. Sordum sarı çiçeğe ülkün ilken var mıdır diye. Vallahi bence, bence komik, var diye öyle bir şey. Tepkiler de şöyle gelen, Koray Aydın çok uzun bir şey yazmış. Ee, şöyle göstereyim size de. Tweet atmış, X'te paylaşmış. İşte kurucu Genel Başkan Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la sarayda gerçekleştirdiği görüşmenin üzerinden bir gün geçti. Ne Sayın Akşener ne de Sayın Erdoğan görüşmenin konusu içeriğine dair bir açıklama yapmadı. Kamuoyu görüşme yapılacağını ilk kez İYİ Parti kaynaklarından değil, Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan duyuruyla öğrendi demiş. Ya zaten şöyle olmuş. E, duyuru yapınca Fahrettin Altun, Meral Akşener ondan sonra Musavat Dervişoğlu'nu aramış. Yani hani hadi arayayım bari ayıp olmasın gibi anladığım kadarıyla. İşte seçilmiş genel başkanımızın işte vesaire vesaire demiş e, ki Koray Aydın'la Meral Akşener arası da iyiydi yani. Şüpheye yol açmayacaksa işte e, açmaması isteniyorsa bu görüşmenin şeyi açıklanmalı, içeriği açıklanmalı diye e, bir şey. Valla çok fazla şey var, tevatür var buna ilişkin. Yani inanılmaz, hani onu mu verecekler? Ya ben hani T V yüz yayında da anlatmıştım ya. Birisi diyor ki bir plan, e, Meral Akşener'in işte iki bin yirmi sekize, eğer seçimler iki bin yirmi sekizde olacaksa Cumhurbaşkanı adayı olacağı, işte orada merkez sağa konsolide eden ya da belki işte muhalefet kazanmasın diye başka bir konsolidasyon yapan, hani daha önce işte kazanmasınlar diye yaptıklarının benzeri belki. Bir görüş bu. Bir görüş de anayasa konusunda Erdoğan'a bir vefa borcu olarak destek vereceği yönünde. Hangisi gerçek bilmiyorum ama ben şeyi zannetmiyorum açıkçası. Yok oğluma Paris Büyükelçiliğini ver, gelinime işte <laughs> bilmem neyi ver falan. Bu, bunlar biraz sığ kalır gibi geliyor bana. Tabii siyaseten ne olacağı belli olmaz da çok yani bu tatta bir şey olduğunu düşünmüyorum. Buna ilişkin de Levent Gültekin'in de teorisi olmuş. Biliyorsunuz Levent Gültekin onunla çok iyiydi araları. Sonradan kötü oldu. Ben dava açacağım falan dedi Meral Hanım.
Aday olacağı çok belliydi. Hepimiz biliyorduk. Bir yıldır, bir buçuk yıldır biliyorduk. Meral Hanım kamuoyu önünde Kemal Bey'i yıpratıyordu. Fakat masada tek bir gün, son o masadan kalktığı güne kadar tek bir gün Kemal Bey'in yüzüne karşı ya bu adaylık meselesini bir, bir konuşalım tartışması olmadı.
Bir dakika, ne demek istiyorsunuz?
Şunu demek istiyorum. Meral Hanım Kemal Bey'in adaylık organizasyonunu yapan e, yapıyla bir ittifak halindeydi. Yani Kemal, Meral Hanım Kemal Bey'in adaylığını organize eden aktörlerden biriydi.
İlginç bir şey
<gasps> Ay çok pardon.
Aday olmasını sağlayacak ama aynı zamanda kazanmamasını da sağlayacaktı. Çünkü yıpratma görevi de vardı. Dikkat edin, tek bir gün, bu çok net bir bilgidir.
Ya bu çok büyük bir iddia.
Evet.
Yani Altılı Masa'nın bir, bir paydaşı, muhalefet lideri, İYİ Parti Genel Başkanı Meral AKŞENER, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını sağlayacak atmosferi yaratıyordu, oluşturuyordu.
Evet. Evet.
Ama onun e, kazanmamasını sağlamak için de başka adımlar atıyor.
Böyle bir şey, durum söz konusu. Yani İYİ Parti aslında tabii Meral Hanım'ın bu hareketi İYİ Parti'ye şu açıdan bir darbe arkadaşlar. Ee, Musavat Dervişoğlu partisini tutmak için ne yapabilir bilmiyorum. Çünkü düşünsenize mesela şöyle düşünün aslında. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu şimdi ayrıldı diyelim ki ayrıldı ya, hani her ne kadar ruhen şeyde böyle gölge gibi C H P'nin üzerinde geçse de e, diyelim ki Tayyip Erdoğan'la gitti kanka oldu ki bence zaten arkada kankalar ayrı konu da, yani bu tabii tahmin olarak bunu veriyorum, söylüyorum. Kanka oldu mesela, her dakika bir şeyler oluyor mesela, görüşüyorlar, ediyorlar. E şimdi C H P'de demez mi ne oluyor ya diye. Yani genel başkanların, mevcut genel başkanlarının bu temasları sürdürmesi, sürdürecekse daha yerindedir bence. Ama tabii Meral Hanım kendini bence siyaset üstü görüyor. Sorun da burada. Yani bugün İYİ Parti olur, yarın M H P olur, öbür gün C H P olur, öbür gün işte ne bileyim bilmem ne partisi olur. Ben önemli olan devletime karşı son görevlerimi, görevimi yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Biraz böyle bu mantalitede gördüğünü düşünüyorum. O yüzden bir parti aidiyeti olduğunu da sanmıyorum. Bu belki bazılarına ağır gelebilir ama zaten arkadaşlar parti aidiyeti e, olsa en azından bu görüşmenin ardından bir açıklama e, yapardı. Çünkü şu an partide Uğur Poyraz'la dair açıklama yapan yapana yani. Bilmiyorum, bana çok böyle şey gelmiyor, normal gelmiyor. Bir diğer e, geliş, ha bu arada Aylin Hanım'ı çabuk geçtik. Aziz Yıldırım'ın kazanmaya yakın olacağını söyledi. Vallahi şurada da görüyorum kongre üyeleriyle bir toplantı yapmış Aziz Yıldırım. Salon bayağı kalabalık yani. Hakikaten olabilir ha. Yani ben de bilmiyorum, Mourinho'yu aldılar ama sonuçta aldılar. Ne olacak hani Mourinho'yu Aziz Yıldırım diyelim kazandı, ben geldim, ben almadığım için seni gönderiyorum demez. Yani biliyorum ama yarın enteresan olacak gibi geliyor bana. Şimdi e, aranızdan birisi az evvel şey demişti, FETÖ demişti. FETÖ'ye hani öldü, ölüyor falan dedikleri için herhalde bir görüntü yayınlamışlar ya Rabbim.
Arkadaşlar burada FETÖ var. Bu da malum bildiğiniz FETÖ'cü medya iletişim şeyi. Karşısında böyle şey gibi oturuyorlar. Diken üstünde gibi, farkında mısınız? Adam da zaten gitti gidiyor nokta com eğer hala yaşıyorsa. Ee, baksanıza bu görüntüyü paylaşmışlar. Ne acayip. Karşısında böyle eğil, eğik bükük oturan adamlar. Rakı mı o yazmış Adem Ünal. Bilmiyorum. Belki de FETÖ rakıya başlamıştır. Kim bilir. Diyanete katkı yapmak istemiştir. Malum Diyanet biliyorsunuz habire hacca gidiyor. Hacca mı gidiyor artık, ümreye mi gidiyor bilmiyorum ama bu sefer de kırk kişilik kafileyle gitmiş arkadaşlar. Yani Fatih Altaylı bugün söylemiş. Bence çok yerinde bir laf söylemiş. Hani işin acı tarafı, onun için tabii acı tarafı şu ki, ya daha sonra işin güzel tarafı diye paylaşmış. E, benim içtiğim vergilerle gidiyor diye. Hakikaten düşünürsek içki ve sigaradan özellikle tahsil edilen ve özellikle e, içkiden tahsil edilen vergileri düşünürsek hakikaten Diyanet sizin yaptığınız şerefeler sayesinde <laughs> hacca mı ümreye mi ne gidiyor? Murat Muratoğlu da buna sessiz kalmamış. Bakın ne demiş.
Diyorum. Özellikle Arapçasını çok.
Hangi kimi? Kim?
Ali Bey.
Ali Erbaş.
Erbay. Ali Bey diyorum ben ona samimiyetimizden dolayı.
Anladım.
<laughs> Sen, sen niye soyadını söyleyeyim?
Bu kırk kişilik kafilede sen yoksun ama.
Evet, evet, çağırmadı.
Niye ki?
Evet.
İşte o hacca mı ümreye mi gittiği kırk kişilik kafilede yakınlığımızdan dolayı diyorum diyor. Ebru da şey diyor, sen yoksun ama diyor bu kırk kişilik kafilede.
Ama.
Evet, evet, soyadını söyleyeyim.
Bu kırk kişilik kafilede sen yoksun ama.
Evet, evet, çağırmadı.
Niye ki?
Evet, çağırmadı.
Allah Allah.
Ama şimdi unutmuştur.
Demek ki birinci derecede yakınlar, sonra ikinci, üçüncü derece yakınlar.
Ben çok yakın olduğum için bana nazı geçiyor. Buna sen gelme dedi.
Ha bak,
kırk kişiye sen
Yani ben birden de yakınım yani kendisine.
çok güzel.
Tabii Arapçamız aynı seviyede. Arapça konuşuyoruz zaten.